Bilgisiyar Delisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ulaş. Bugün sizlere bir şişe suyu, yani şöyle bir şişe suyu kaç saniyede bitirebilirim? Ben şöyle umuyorum ki hemen bir dakika şuradan bir tane kronometre açalım. Ben şöyle düşünüyorum ki böyle 60-70 saniyede böyle bitiririm. Kendime fazla güvenemiyorum arkadaşlar. Yani poh da çıkabilir. Neyse. Şöyle bir tahmin edeyim. Ben bunu 1 dakika 5 saniyede bitiririm bence. Tahminim 1 dakika. Bir dakika. Şuraya yazalım. 1 DC 5 SN. Altta zaman yerinde bir şey var arkadaşlar. Oraya ben yani işte yani 1 dakika 5 saniyede bence bitiririm. Evet, şimdi başlatacağım arkadaşlar. Ağzımı şuraya koyayım. 1 2 Ah. Bitiremedim arkadaşlar. Şiştim, karnım şişti. 30 saniyede bıraktım. Ama yine de iyi bir şeydi. 30 saniyede bu kadar yaptım. İçemedim arkadaşlar. Ah, karnım bir şekil oldu. Neyse, benden bugün bu kadar arkadaşlar. Yani nasıl içemedim ben de hayret ediyorum. Neyse, benden bugün bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. En son video vlog 2 gelecek demiştim. Vlog 2 geldi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.